Hadi bakalım. Şimdi saklambaç vakti. Saklambaç oynuyoruz parkta. Aa, Batman de gelmiş.
Batman de geldi baba.
Batman de gelmiş. Evet, Batman de gelmiş. O zaman parkta saklambaç oynayalım mı İpek?
Evet.
Hadi oynayalım, parkta saklambaç oynayalım. O zaman e, kim başlasın?
Kim saysın?
Melis, sen mi başlamak istiyorsun?
Tamam ben sayayım.
Tamam hadi. Bu ağaçta sayabilirsin. Evet. Kaça kadar sayacaksın?
Ona kadar olsun.
Batman hazır mısın? Batman çoktan hazır. Evet. Batman dur. Heyecanlanma Batman. Batman dur. Evet.
Sayıyorum baba.
Kaça kadar sayacaksın?
On olsun.
on çok az. on çok az.
Yirmi.
Ya yirmi yap, yavaş yavaş say da biz rahat rahat saklanalım, değil mi Batman?
Aynen.
Tamam. O zaman hadi.
Tamam o zaman hadi.
İpek hazır mısın? İpek hazır mısın?
Hazırım.
Hazır mısın İpek? Tamam, saklanıyoruz.
Bir, iki, üç.
üç. Hadi. Hadi.
Bir, iki,
İpek bekle İpek. Tamam koş, ben de geliyorum. İpek İpek koş. Geliyorum geliyorum. İpek. Burada bizi bulamaz değil mi? Burada bizi bulamaz.
Kaçarız oradan.
Orada saklandı. İpek. İpek. O sus, gel, gö görür burada, gel benim benim arkama saklan.
Aa görür.
Gel gel gel. Arıyor mu, arıyor mu? Kaçma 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 görür, kaçma görür. İpek kaçma görür. Benim yanıma gel İpek. İpek benim yanıma gel. İpek. Aa İpek. Bak senin yüzünden ben de çıktım, beni de sobeledi.
Ya baba ben Batman'i arıyorum da nerede ya?
Ya bu Batman nerede, gördünüz mü Batman'ı?
Görmedim, şuralara bakalım baba.
Batman, Batman. Batman. Tamam Batman, sen sayıyorsun.
Şimdi.
Biz saklanıyoruz, tamam mı?
Baba hadi hadi hadi.
Dur bir dakika. Hadi koş, tamam. İpek gel gel gel. İpek nereye gidiyorsun?
Baba baba gel.
Tamam buraya saklanalım gel. Ama burada görür bizi, görür bizi burada.
Görür mü? Baba nereye?
Görür bizi burada.
Görür mü?
Görür görür. İpek buraya gel, İpek gel gel gel.
Evet İpek gel.
Üçümüz de burada duralım bari, değil mi İpek?
Evet. Spa oh, Batman bizi görmesin baba.
Batman bizi görmüyor. Batman bizi görmüyor. Burada iyi miyiz?
Baba saydı mı acaba?
Heyecanlı mısınız? Heyecanlı mısınız? Yok, görmedi bizi, görmedi.
Nerede bunlar? Nerede bunlar? Nereye gittiler? Nereye gitti bunlar? Bunlar ortada yok. Ya ben yoruldum ya. Bana ne ya? Aramayacağım ya. Ağaca çıkacağım, oturacağım ben ya.
Oh be. İşte benim yerim burası. Ağacın tepesinde almam lazımmış.
Baba dur ben bir bakayım. Ya baba. Batman nereye gidiyor? Bizi aramıyor ki.
Batman aramadı ya. Değil mi İpek?
Evet, bir yerlere çıkıyor galiba.
Batman aramadı bizi.
Evet, gidiyor.
Ya bıraktı herkes terk. Aa, ağaca çıkmış Batman.
Ağaca mı çıkmış?
Ya ağaca çıkmış baksanıza İpek, İpek gel gel. Bu tarafa gel sen ya.
İpek gel.
Batman'e baksana ağaca çıkmış. Baksana ağaçta ağaçta. Şuraya bak bak ağaçta duruyor.
Evet, gör.
Aa, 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 aa. Görüyor musun ağaçta İpek?
Baba, baba yanına gidelim ya.
Gel yanına gidelim. Niye oradasın diyelim ya. Oynamıyor musun diyelim ya.
Oynamıyor musun? Evet.
Ya oynamıyor musun diye bir soralım ya. Batman bizden oynamıyor musun ya?
Ya sıkıldım ya.
Batman.
Benim yerim burası. Ne oynamayacağım, sıkıldım ben.
Aa olmaz ya.
Sıkıldım.
Lütfen ama biz sıkıldık. Sen oynamıyorsun diye bizi üzüldün. Batman yapma ya.
Olmaz, inmiyorum aşağı, benim yerim burası.
Ya. Baksana İpek.
Gel ya.
Aklıma bir fikir geldi Melis.
Baba, Batman'i aşağı indirelim. Hadi çıkalım mı?
A Hayır. O öyle inmez. Ben onu indirecek yolu biliyorum.
Benim yerim burası, sıkıldım ben.
Sakız var. Sakız makinesi var yanımda biliyor musun? Renkli. Bir göstereyim.
Aa, gerçekten mi?
Evet bakın şimdi İpek.
Bakayım.
İpek verelim de belki gelir.
Aa.
Bakın. Sakız makinesi.
Evet, ben yiyeceğim, yiyeceğim,
Aa.
Bak.
yiyeceğim.
İstiyor musun? Dur.
İstiyorum.
Nasıl olduğunu istersen inersen görebilirsin.
<laughs>
İniyor musun? Bakın.
Açılın.
Nasıl geliyor görüyor musunuz?
Açılın.
Ve Batman geldi be.
Aa.
Batman geldi.
Harbi bakayım şuna.
Batman bak Batman.
Aa, evet.
Nasıl olduğunu.
Çok güzel.
Batman.
<laughs>
Şimdi mutlu oldun mu?
Evet.
Ama çocuklar bize de versin değil mi ya?
Aa, evet.
Lütfen.
Birer tane verelim belki.
Nasıl çalıştığını bile bilmiyoruz. Bize gösterir misin Batman?
Evet.
O aa, oradan yapıyorsun.
Aa, evet, sakız geliyor öyle.
Sakız mı geliyor Batman? Ha, çok güzel.
Melis al bak.
Baba bak. Ben iyi deneyim.
Aa, İpek sakız makinesi.
Geldi galiba baba.
Sakız.
Bak geldi.
Ha, hadi hepimize birer sakız alalım.
Al İpek. Aa, alamadık.
Çok güzel.
Al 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 al. Al, tamam al.
Aldın mı? Aldın mı?
Evet aldı.
Aferin. Sen de al bir tane.
Ben de alacağım. Aa, tamam.
Bana da ver. Batman'e de ver.
Gelsin bakalım.
Gelmiyor mu?
Evet, niye gel?
Aldın mı sen de?
Baba evet aldım.
Aferin. Sen de aldın. Tamam. Şimdi bir tane de Batman'e ver. Batman sen de çok meraklısın galiba sakız çiğnemeye.
Al Batman.
Aa,
Evet sever.
<laughs>
Batman de sever. Evet ona da geldi.
Al bakalım. <laughs>
Harika. Hadi bana da verin.
Tamam. Aa, yine gelmedi.
Gelir gelir gelir.
Hadi.
Hadi ya ben de istiyorum.
Hah geldi.
Oo ben de aldım. Hmm, ben de çiğnedim.
Turuncu çok güzel.
Çok güzel oldu. Harika ya. Ben bu işi çok sevdim biliyor musunuz?
bu benim ama.
Evet Batman sana verdik onu. Çok teşekkür ediyoruz.
Alsın. Yine alırız.
Ağaçtan indin. Bizi üzmeden.
Ben teşekkür ederim makine için.
Yine görüşürüz belki Batman.
Makine alırsınız görüşürüz.
<laughs> Sakız makinesi değil mi?
Evet.
Belki şeker makinesi de veririz sonra.
O zaman bir dahaki bölümlerde görüşürüz.
Daha güzel olur. Tamam. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Unutmayın.
Görüşürüz.